Şöyle limondan devam edelim. Kilosu 14.99. Ananas var. İki tanesi 7 dolar. Şurada buraya özgü bir tane limon var. O da kilosu 20 dolarmış. Şöyle küçük. Şöyle kivi var. Kilosu 8.99. Biraz bozulmuş tabi. Evet, şöyle biberi göstereyim. Şöyle biberin tanesi 2 dolar. Şöyle farklı renkleri de var. Şöyle soğan 7.99. Kabak 4.79. Şurada da yeşil soğan var. İki tanesi 3 dolar. Şurada da patates 3.99. 2.99 da diğer soğan. Şöyle biraz ilerleyelim. Şurada yine bir patates var. Kilosu 3.99. Şöyle muzun kilosu 3.49. Muz en ucuz ürünlerden biri buradaki. Onun için arada alıyorum ben bayağı. Şöyle yeşil tabi, bunları biraz güneşte durması lazım. Şöyle. Sarımsak da şöyle bir paketi 2.99. Tartalım bir ne kadarmış. Yarım kilo falan geldi. İyi ucuz. Mısır var. 5 tanesi 6 dolar. Evet, et reyonuna geldik. Şimdi tavuk var burada. Şöyle göstereyim. Kilosu 13 dolar. Herhalde bu tavuğun göğsü oluyor. Şöyle. Böyle çeşit çeşit var. Biraz daha ilerleyelim. Şöyle et bölümüne gelelim. Eti de mesela şurada kuzu eti var. Böyle hafif kemikli. Bunda kilosu 15 dolar falan. Şöyle gösterelim.
Evet, şurada da dana eti var. Bundaki kilosu 24 dolar. Şöyle burası yaklaşık bir kiloymuş. 20 dolar yani. Şöyle. Şöyle yumurtaları gösterelim. Şurada 18 tane büyük boy yumurta. 18 19 dolar. Şu an yumurtada sıkıntı olduğu için maksimum bir paket, her müşterinin maksimum bir paket alması gerekmektedir diyor. Şöyle peyniri de göstereyim. 1 kilogram bir kaşar peynirimsi, kaşar peyniri diyelim. 10 dolar. Şöyle bir tane de farklı bir peynir gösterelim. Şurada mozzarella peyniri var. Burada ne kadarmış? 375 diyor. 370 gramı 8.69 dolarmış. Şöyle meyveli yoğurtlar gösterelim. Şöyle 1 kilogramlık bir yoğurt 4.69. Şurada da başka bir markanın sade yoğurtu var. Yunan.